Sayın Divan, çok kıymetli Hazirun, ön seçime katılan çok kıymetli meclis üyesi aday adayı arkadaşlarımız ve partililerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Adım Mesut Şehitoğlu, 1974 doğumluyum. Evli, iki inşaat mühendisi, bir uçak mühendisi, bir de ortaokulda okuyan dört çocuk babasıyım. İktisat, hukuk, yerel yönetimler olmak üzere Bursa'da 30'a yakın siyat, vakıf, spor kulüpleri, ADD olmak üzere pek çok sivil toplum örgütünde üyelik, yöneticilik ve başkanlık yapmaktayım. Bugün burada ön seçime vesile olan 26 Ağustos 2023 tarihinde Nilüfer İlçe Kongresi'nde çok kıymetli Özgür Başkanımızın sözüne istinaden kendisini de huzurlarınızda tebrik ediyorum. Ön seçim için gerekli çalışmaları yapacağına ve bizleri de üyelerle buluşturacağına dair söz vermişti. O sözünü yerine getirdiği için hepinizin huzurunda kendisine teşekkür ediyorum. Çok kıymetli dostlar, atalarımızın bir sözü var ya, der ya, tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Biz de 4 yıllık belediye meclis üyeliğimiz sırasında yerel parlamenter konumunda ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin amiral gemisi Nilüfer Belediyesi'nde çeşitli önergelerimizle Nilüferlileri mutlu hale getirmeye çalıştık. Ve bu gülümsemenin içerisinde neler mi yaptık? Bunların en önemlilerinden bir tanesi inandık, önerdik ve araç muayene istasyonunu Nilüfer'in kiracısı olarak Nilüfer'imize kazandırdık. Arkasından ne yaptık? Can dostlarımız, sokak hayvanlarımızı Türkiye'de bir ilk olan Nilüfer Belediye Meclisi'ndeki teşvik kararlarıyla birlikte onlara sayısız ev sahibiyle birlikte buluşturduk. Yetmedi, akabinde tekrar inandık, önerdik ve bu binanın giriş katında bulunan oyuncaksız çocuk kalmasın Nilüfer Oyuncak Evi'ni Nilüfer'imize ve ihtiyaç sahiplerine kazandırdık. Bu yaptıklarımız yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Ama daha yapacak çok işimiz var. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde siz değerli üyelerimizin, Partililerimizin ve Bursalılarımızın Nilüfer'de geçen seçimde almış olduğumuz oyun bir tık üstüne çıkarak Bursa Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bunu taçlandırarak inşallah 2024'teki bu seçimde yüzümüzün akıyla zafere ulaşacağız. Bu dilek, temenni ve düşüncelerimle bu saate kadar bizleri bekleyen çok kıymetli partililerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. 31 Mart akşamı 1 Nisan 1 sabahında AKP'ye inşallah Nisan 1 şakasını hep birlikte yapacağız. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür.